Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda betasalic losyon hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bulacaksınız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına bana yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ederim. Betasalic losyon, sedef, egzama gibi cilt sorunlarının tedavisinde kullanılan oldukça etkili ilaçlardan bir tanesidir. Bu losyon genellikle saçlı ve kıllı deride kullanılabilmektedir. Bakteri ve mantarları öldürme etkisine sahip olan betasalic losyon cilt üzerine sürülerek kullanılmaktadır. Betasalic losyon, betasalic merhem ve betasalic krem isimli formları da bulunan e, ilaç grubuna aittir. Betasalic losyon elli mililitrelik kutularda eczanelerde satılmaktadır. Reçeteli olarak satılmakta ve devlet tarafından da karşılanan ilaç grupları arasında yer almaktadır. Kullanan pek çok kişi de oldukça etkisini görmüş ve memnun kalmıştır. Saçta da kullanılan betasalic losyon e, hakkında oldukça fazla soru var biliyorum. Pek çok kişi hem internette hem de YouTube üzerinde yaptığı aramalardan bunu görebiliyorum. Bununla alakalı da aklınıza takılabilecek pek çok soruya buradan cevap vereceğimi bildirmek istiyorum size. Eee betasalic losyon içerisinde bulunan kortizon sayesinde sedef ve egzama için oldukça hızlı etki göstermektedir. Etken maddesi salisik asittir ve yardımcı maddelerle birlikte de oldukça etkili bir bileşene sahiptir. Betasalic losyon genel olarak ne işe yarar sorusunun cevabını sedef hastalığının tedavisinde kullanıldığını verebiliriz. Deri üzerindeki bakteri ve mantarların üremesini önler, kuru cilt sorununu ortadan kaldırır, kalınlaşmış deri bölgesini soyarak canlı deriyi ortaya çıkarır. Atopik egzama sorununun tedavisinde de kullanılmaktadır ve ayrıca kronik aşırı pullanma sorununun da tedavisinde sıklıkla tercih edilmektedir. Saçlı ve kıllı bölgedeki egzama hastalığının tedavisinde de kullanılır. Ayrıca seboroik cilt hastalıkları gibi subakut tedavisinde kullanılmaktadır. Kuru dermatozların tedavisinde tercih edilir ve el egzamaları da dahil olmak üzere tüm egzama sorunlarının tedavisinde sıklıkla tercih edilmektedir. Cilt sağlığı üzerinde birçok olumlu etkisi bulunan betasalic losyon, başta sedef ve egzama hastalığı olmakla birlikte pek çok cilt üzerinde üreyen mantar ve bakterilerin bulunduğu hastalıkların tedavisinde de tercih edilmektedir. Özellikle saçlarda oldukça etkili olan betasalic losyon, saçtaki kepeklenme, saç egzaması gibi sorunların tedavisinde ilk akla gelen ilaçlardan bir tanesidir. Peki ama betasalic losyon nasıl kullanılır? Kullanmadan önce mümkünse eğer kullanılacak olan bölgenin güzelce temizlenmesi ve kurulanması son derece önemlidir.
İnce bir tabaka halinde sorunlu bölgeye üç ya da dört damla kadar damlatılmalı ve bu damlalar hafif bir şekilde parmak uçlarınızla deriye yedirilmelidir. Günde sabah ve akşam olmak kaydıyla iki kere kullanılması tavsiye edilen betasalic losyon ciltte en az iki saat boyunca kalmalı ve daha sonrasında yıkanmalıdır. Kullanım süresi ise maksimum üç hafta olan betasalic losyon uzun kullanımlarda yalnızca doktor gözetimi, yani doktor tavsiyesiyle yapılmalıdır. üç haftayı geçen tedaviler çoğunlukla tercih edilmemektedir. Bebeklerde bu ilaç kullanılmamaktadır ve çocuklarda ve ergenlerde ise kısa süreli ve mutlaka doktor kontrolünde kullanılmalıdır. Yaşlılar için herhangi bir e, şey belirtilmemiştir. İhtiyaç halinde yalnızca doktorunuzun tavsiye etmesi durumunda yaşlı kişilerin de kullanımına uygundur. Ee, bunun dışında betasalic losyon hakkında bilinmesi gereken pek çok detaya değindim. Peki ama betasalic losyonu kimler kullanamaz sorusunun cevabı ise bebekler kesinlikle betasalic losyonun kullanılmayacağı kişiler arasında yer almaktadır. Hamile ve emziren kişilere de betasalic losyon kullanımı e, ön, önerilmez. Bunun dışında ilacın içerisinde bulunan e, maddelere karşı alerjisi olan kişilerin kullanılması tavsiye edilmez ve bu ilaç genital bölgede göz, göz çevresi, ağız, ağız çevresi gibi bölgelerde kesinlikle kullanılmaz. Çiçek hastalığı yaşayan kişilerin e, bu ilacı kullanılması tavsiye edilmez. Halk arasında gül hastalığı olarak da bilinen rozasi hastalığı olan kişilerin kullanılması da e, önerilmeyen, e, kullanılmayacak kişiler arasında yer almaktadır. Bunun dışında betasalic solüsyonun kullanımına bağlı, betasalic losyonun kullanımına bağlı oluşabilecek yan etkilere de değinmek istiyorum. E, ciltte döküntü olması, aşırı kaşıntı ve sürülen bölgede aşırı yanma ve kızarıklıkla birlikte gözlenen şişlik e, ciddi yan etkiler arasındadır. Bu yan etkilerden birini veya birkaçını görüyorsanız e, kullanmamanızı ve doktorunuza başvurmanızı tavsiye ederim. Betasalic losyonun güncel satış fiyatı yirmi ile otuz Türk Lirası arasında değişiklik gösterse de güncel kura bağlı olmak e, kaydıyla fiyatlarda değişiklik olabilir. Takdir edersiniz ki bizde pek fiyat düşmez, devamlı olarak artar. Bu yüzden güncel satış fiyatını yalnızca eczacınızdan öğrenebilirsiniz. E, Betasalic losyonun muadili olabilecek eşdeğer içeriklere ve özelliklere sahip ilaçlar da bulunmakta. Bunlardan da bahsetmek istiyorum elbette. E, Momecon losyon, Dermabel deri merhemi, Dermovate merhem, Momesalic losyon, Advantan M losyon ve Advantan krem de Betasalic losyonu muadil olarak gösterilen ilaçlar arasında yer almaktadır. Daha önce eğer siz betasalic losyonu kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyip bu ilacı kullanmak isteyen kişilerle paylaşırsanız eğer, birinci ağızdan duyacağımız tecrübeleri daha çok faydalı bulacağımız için sizden rica ediyorum. Lütfen bu bilgileri bizimle paylaşın. Kullanım sıklığınızı, hangi bölgede ne için kullandığınızı ve bu bölgelerdeki etkisinin süresine kadar bizimle paylaşırsanız eğer çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ederiz şimdiden. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz, faydalı bulduysanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.